Sanatçı.
İbrahim abicim, futbolla ilişkimi anlatmak istiyorum ufacık izin verirseniz.
Yok, vermiyorum.
<laughs> Peki.
Veriyorum tabii. Niye izin istiyorsun?
Tamam. Şimdi bundan yıllar önce e, yeni yeni tanınmaya başladığım zamanlarda o zaman televole vardı biliyorsunuz. Erkek kardeşim de futbolda çok fanatik bir e, Fenerbahçeli. E, gidiyor geliyor, o da arada beni kandırmayı, böyle eğlenmeyi benimle çok sever. Benim de futbolla hiç ilişkim yoktu o zamana kadar. E, işte Baliç'le Boliç kardeşler diyor. Halbuki ikisi de apayrı insanlar. E, soyadları Baliç ve Boliç. Ben o kadarını da bilmiyorum. Hep kulağımda bir Baliç Boliç kardeşler diye geliyor.
Baliç boliç.
Evet ama kardeş değiller de. Kardeşim öyle eğleniyor benimle işte. Ben de televole geldi bir gün, dedi ki Ay Zara Hanım işte futbol bilmem. Ben de hani kulağımda var. Ay ben Baliç'le Boliç kardeşleri çok beğeniyorum dedim. <laughs> Mikrofonlara gülün lütfen de millet gülsün. Sonra e, televolede böyle haftanın gafı diye yayınlandı. Flash flash Zara Baliç'le Boliç'i kardeş ilan etti. Öyle zannetti falan diye. Ben de o kadar demoralize oldum ki kardeşimin de canını okudum ama ne fayda. Sonra o e, televoledeki arkadaşları tekrar çağırdım. Dedim ki gelin de bu durumun gerçeğini bir anlatayım. Kameraları açtılar. Arkadaşlar dedim, yani ben öyle geçen hafta bir gaf yaptım ama çok fazla futboldan anlamıyorum. Hani ilk on ikiyi say desen sayamam dedim. Ay ilk on birmiş meğerse. <laughs> İkinci hafta tekrar flash flash. Dedim ki daha da ben artık futbolla ilişki herhangi bir şekilde kurmuyorum dedim.
Gaf üstüne gaf.
Ay adam. O, orada tam dizi dizi yapmış yani.
İlk on biri ya ay sorma, evet.
Üç, üçüncüyü sormadılar iki sene.
Üçüncü olsa tam seri diziye bağlayacaktık.
Sana bir de offside'ı falan sorsalar yandı yani ortalık.
Şimdi sorun söylerim.
Vallahi mi?
Offside değil miydi onun adı diye. <laughs>
Ya sen nasıl söyleyeceksin? Offside'ı hakemler bilmiyor ya.
Ya öyle. <laughs> Doğru bak, çok büyük bir e, birine gönderme yaptınız ama kime?
Azıcık gitti bir yere.